MovieStarPlanet. Bir zamanlar Türkiye'de ve dünya çapında büyük bir oyuncu kitlesi elde eden bu oyun nasıl oldu da bu kadar büyük bir batışın eşiğine geldi? Bir zamanlar dolu olan sunucuların artık boş olmasının sebebi ne? Ben Lexic ve bu videoda sizlere M S P'nin batış hikayesini anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak ve bu videoya like atarak beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum ve videoya geçebiliriz. Takvimler iki bin dokuz senesini gösterdiğinde bu ismini telaffuz etmekte zorlandığım abi tarafından geliştirilen bu oyun iki bin dokuz yılının Mart ayında Danimarka'da piyasaya sürüldü. Oyunun çıkarkenki ilk amacı insanların karakter yaparak ve filmler oluşturarak kendilerini eğlendirmeleriydi. Oyun çıktığı dönem Danimarka'da büyük tutunca abimiz oyunu başka ülkelere çıkartmaya karar verdi. Oyun çıktığı her yerde ve gittiği her ülkede seviliyordu. Klaus abimiz de oyunu Mart iki bin on ikide Türkiye'ye sundu. Ancak Türkiye'de işler beklenildiği gibi gitmedi ve oyun Türkiye'de tutmadı. Buna çözüm olarak M S P ekibi Disney ile anlaşarak oyunun reklamlarını Disney Channel'da yayınlamaya karar verdi. Disney Channel'da reklamlarını gördükleri bu oyunu merak eden çocuklar hemen web sitesi üzerinden kayıt olup oyuna giriş yapıyordu. Oyun artık gün geçtikçe popüler oluyordu. Ancak asıl yükseliş bu değildi. iki bin on altı senesinde oyun gerçekten büyük bir patlama yapmıştı. YouTube içerik üreticileri gitgide artıyordu. Oyun gün geçtikçe popülaritesine popülerlik katıyordu. Oyun çıktıktan sonraki ilk dört yıl içinde yüz milyon kullanıcıyı geçmişti bile. Buraya kadar her şey güzel olsa da oyunun popülaritesi arttıkça oyundaki art niyetli insanlar çoğalmaya başlamıştı. Buna ek olarak oyunda hileler artıyor ve insanların emekleri boşa gidiyordu. Düşünsenize, bir oyuna yıllarınızı veriyorsunuz ve bir şeyler elde ediyorsunuz. Ancak sizin emek vererek kazandığınız bu şeyleri başka insanlar hile üzerinden çok kolay bir şekilde kazanabiliyorlar. Bu emek veren insanların zoruna gidiyordu. Bunlar yetmezmiş gibi oyun her hafta hackleniyor ve insanların bilgileri dışarı sızıyordu. Peki buna çözüm olarak M S P ekibi ne yaptı dersiniz? Hiçbir şey yapmadı. Hatta bu sorunlara çözüm bulmak yerine M S P ikiyi çıkartmaya karar verdiler. iki bin yirmi bir senesine geldiğimizde oyuna artık yeni kullanıcı gelmiyordu. Eski kullanıcılar gitgide azalıyordu ve oyunda sadece kemik kitle kalmaya başlamıştı. Bunun üzerine Adobe Flash'ın kapanması M S P'nin web üzerinden oynanmasını engelliyordu. Bu aslında M S P'ye en büyük darbe olabilirdi. Herkes M S P ekibinden web üzerinde tekrardan oyunun yayınlanmasını bekliyordu. Ancak M S P ekibi M S P'yi tekrardan web üzerinde oynanabilir hale getirmek yerine M S P ikiyi güncellemeye devam ettiler. İşte bu yüzden artık oyunda aktif oyuncu bulmak çok zor hale geldi. Oyunun yükselişinde en büyük rolü oynayan YouTube içerik üreticileri artık yok.
Yöneticiler peki oyunun bu denli düşmesinin önüne geçebilir miydi? Elbette ki geçebilirlerdi. Ancak oyunda çok ilgisiz davrandıkları için oyun bu batışın eşiğine geldi. Yani sonuç olarak oyunun batmasının ana nedeni Klaus abimizin ilgisizliği diyebiliriz. Ben Lexic ve bu videoda sizlere MovieStarPlanet'in batışını anlattım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.